Merhabalar. İki tane Gmail hesabını aynı anda nasıl mı kullanıyorum? Gördüğünüz gibi iki Gmail hesabı aynı anda, aynı bilgisayarda, aynı hesap üstünde nasıl kullanıyorum? Şimdi hep birlikte bunu nasıl yaptığımıza bakalım arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar tarayıcımıza geçelim ve bir Gmail hesabımızın olması gerekiyor bunun için. Ben deneme hesaplarımdan bir tanesini açtım ve giriş yapıyorum şifremle. Giriş yaptıktan sonra bildiğimiz Gmail hesabı açılacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki hesaba gelip arkadaşlar gördüğünüz gibi burada başka bir hesap ekle diyor. Bunu tıklamamız lazım. Bunu tıkladığımız zaman aynı anda ikinci bir hesap eklememize Gmail izin veriyor. Yani herkesin iki hesabı olabilir doğal olarak. Ben bir test hesabım daha var. Onu deneyeceğim şimdilik. İleri diyorum. Şifrem kayıtlı olduğu için bir daha ileri diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ikinci mail hesabımı da aktif hale getirdim Gmail üstünde. Gördüğünüz gibi bu farklı bir hesap. Ama asıl giriş yaptığım hesap daha farklı bir hesap. Hemen sol taraftan da bakalım. Bakın bu hesap ikinci mail adresi gmail.com. Diğer hesabım ise gördüğünüz gibi test hesabı 984 gmail.com. Buradan da anladığımız gibi Gmail iki hesaptan fazlasına bile aynı anda aktif olmasına izin veriyor. Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.